Disleksi yani okuma zorluğunda çocuk okumayı öğrenmekte zorlanır. Yani harfleri seslerle eşleştirmede zayıftır. B ve D gibi birbirine benzeyen harfleri karıştırır. Eksik ve hatalı okur ve yazar. Böyle bir durumda temel tedavi şekli özel eğitimdir. Ancak disleksi ile birlikte çocukta dikkat eksikliği de varsa ilaç tedavisi özel eğitimden fayda görme şansını arttırır. Tek başına ilaç tedavisi dislekside yeterli olmaz. Örneğin Ali 1. sınıfta okuyan oldukça hareketli bir çocuktur. Sınıfta oturmakta zorlanır, düşünmeden hareket eder ve dağınıktır. Bir yandan da arkadaşları tüm harfleri öğrenmiş ve hecelemeye geçmiş olmasına rağmen o halen ilk öğrendiği harfleri hatırlamakta zorlanmaktadır. Disleksi tanısıyla özel eğitime başlayan Ali'ye dikkat eksikliği ve hiperaktivitesine bağlı olarak da ilaç tedavisi verilmiştir. Tedavi sonrasında hem derslerde daha iyi odaklandığı hem de okumayı öğrenme hızında artış olduğu gözlenir.